Ve değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından Ege Finans devam ediyor. Türkiye'de ve dünyadaki ekonomik gelişmeleri farklı yorumlarıyla ekonomist Bekir Pakdemir'le her cuma olduğu gibi şu anda stüdyomuzda. Öncelikle mutlu sabahlar, hoş geldiniz efendim.
Günaydın, sizlere de mutlu sabahlar, seyircilerimize de mutlu sabahlar. Şimdiden iyi hafta sonları olsun.
Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun. Herkesin aylardır beklediği torba yasa onaylandı. 148 maddeden oluşan bir takım ayrıntılar var. Yine resmi gazetede yayımlanmadı henüz ama o ayrıntılar konusunda tabii ki sizin görüşlerinizi merak ediyoruz. Heyecanla Cuma gününü de bekledik, acaba siz neler söyleyeceksiniz diye. Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olduktan sonraki ilk yasa onayını gerçekleştirdi. Çok sayıda kişi tarafından beklenen yasa önemli düzenlemeleri de beraberinde getirdi. Tabii ki hepsini tek tek irdeleme şansımız yok ama genel itibariyle neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle bu torba yasalardan çok kısa bahsedeyim. İşte torba yasa çok farklı farklı konular bir arada şey yaptığı için, taşıdığı için adına torba yasa deniyor. Burada da son dönemde hakikaten toplumun çeşitli kesimlerinde torba yasayla ilgili ciddi bir beklenti vardı. Çünkü herkes kendini ilgilendiren bir taraf buluyordu. Hani öne çıkan burada ne olabilir diye bakacak olduğumuz sürece tabii yakın zamanda Soma'da yaşamış olduğumuz felaketle alakalı epey bir kalem orada şey var.
Ciddi anlamda iyileştirmeler oldu, evet.
Evet, iyileştirmeler var. Madencilerle ilgili önemli iyileştirmeler var. Öne çıkanlar biraz daha işte maden ağırlıklı gibi gözükse de toplumun her kesimini ilgilendiren torba yasayla ilgili şeyler var. Neler var mesela? Vergi cezaların faizi yeniden hesaplanacak. Ama ana paralar iptal olmayacak. Ama böyle bir beklenti vardı işte vergi cezalarıyla ilgili. Hatta trafik cezalarını yatırmayanlar vardı son dönemde.
Evet.
Arkadaşlarımla dur yatırmayayım nasıl torba yasa. Herkes torba yasayı bekliyordu orada.
Evet, herkes onu bekliyordu.
Şimdi mesela spor kulüplerimiz SGK ve maliye borçlarını 42 taksitle ödeyebilecek. Bu İzmir'deki kulüplerimiz her zaman finansal sıkıntılar çekiyor. Onlara müjde olsun buradan.
Evet.
Onlar da zaten gerçi takip ediyorlardır. Sigara cezası hariç tebliğ edilmemiş 120 liranın altındaki bütün borçlar siliniyor. Tahsil edilmemiş bütün borçlar siliniyor. Araç muayenesi cezaları yeniden yapılanıyor. Hakikaten araç muayeneleriyle ilgili çok ciddi sıkıntılar var. Bir araç almaya kalkıyorsunuz. Aracın bedeli kadar vergiler çıkabiliyor, şeyler çıkabiliyor. Yani bunları çok iyi kontrol etmek lazım. TEDAŞ ve sulama kooperatiflerinin alacakları tekrar yapılanıyor. Buradan hani çiftçilerimize biraz daha müjde olsun. Çünkü çiftçilerimiz genelde bu sulama ile alakalı hep TEDAŞ'a borçludur ve hep TEDAŞ'ta da yapılandırmaya gider.
Zor şartlar altında gerçekten Türkiye'de çiftçilik yapılıyor.
Evet.
O anlamda onlar da müjde olur diye düşünüyorum. Maden işçilerinin çalışması, biraz evvel bahsettiğimiz gibi maden işçilerinin çalışma saatleri düşüyor. Günlük 6 saati geçmeyecek bir maden işçisi.
Çalışma saatleri, evet.
Kıdem tazminatları bir gün bile çalışsa kıdem tazminatı artık kendisi için geçerli oluyor. 55 yaşında değil 50 yaşında emekli olacak. Bayramda ve seyranda evde geçen sürelerde hizmet süresinden sayılacak.
Tatillerine ekstra 4 gün ilave edildi.
Evet. Soma'da vefat edenlerin SGK borçlarının hepsi yok artık. Yok, sıfırlanacak.
Sıfırlanacak, evet.
Bir müjde daha, 35 bin tane yeni öğretmen alacak.
Evet, bunlar önemli gelişmeler tabii.
Bunların dışında neler var? Yurt dışından gelen mücevherlerin ÖTV kapsamına alınması var. Kıymetli taşların borsada işlem görmeyenlerin KDV istisnası dışına çıkması var. Ben bunu çok doğru bulmuyorum.
Neden?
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 Şimdi bana göre bütün gümrükçülerimiz, buradan ihbar ediyorum, Güney Afrika'ya giden Türk Hava Yolları uçaklarının gelişte herkes didik didik arasınlar. Ama kıyafetlerine çıkaracaklar. Çünkü şu kadarcık pırlantayı insan her tarafına sokar, affedersin. Cebine, oraya, buraya bilmem ne. Yani bir avuç bir pırlantayı alıp gelsen ne ÖTV ödersin ne şey ödersin. Bu Özal döneminde kalkmış bir şey. Ve Özal döneminde KDV'si de kalktı bunun ki isteyen istediği şekilde getirsin, kaçağa dönmesin. Bu iş kaçağa döner. Aynı bilgisayar malzemelerinde olduğu gibi. Adam oradan bir avuç çipi alıyor, getiriyor, cebine koyuyor. 20-30 bin dolar. Orada hiç beyan meyan etmiyor. Niye? Biz vergiyi alınabilecek kalemlerde, yani yükte hafif, pahada çok ağır olan kalemlerde biz böyle ağır vergilendirmeye gidemeyiz. Çünkü bu hep kaçakçılığı teşvik eder ve kayıt dışılığı teşvik eder. Ben bundan ülkenin çok önemli bir vergi toplayacağına inanmıyorum. Çünkü bizim Türk milleti çok bu konuları biliyor. Uyanık bir milletiz diyeyim, cebine pırlantayı koyan bundan sonra yurt dışından gelir.
Evet.
Yani tabii ki iyi maksatlarla yapılmış ama bu enine boyuna bence düşünülmemiş.
Evet, yine önemli haberlerden bir tanesiydi. Önümüzdeki günlerde tabii ki resmi gazetede yayımlandıktan ve o 148 maddeyle ilgili genel itibariyle ekonomi sayfalarında yorumlar başladığı andan itibaren tabii ki tekrar görüşlerinizi alacağız. Genel hatlarıyla sonuçtan şu ana kadar memnun musunuz yani? Öyle bir tablo ortaya çıkıyor sanki. Tam anlamıyla birçok beklentiye cevap vermese de ya da az önce altını çizdiğiniz o detaylar farklı şekillerde sonuç vermiş olsa da pozitif bir takım gelişmeler var diyorsunuz.
Hı hı hı. Ya tabii ki şimdi bu kadar milletvekillerimizi gece yarılarına kadar uyutmuyorsun. Sabahlara kadar. Bu niye? Millete hizmet etmek için. Milletin hakkını biraz daha fazla korumak için. Ve bunların hepsi iyi niyetle yapılıyor. Burada hiçbir parti içinde zaten kötü niyetlidir de diyemezsiniz. Bütün partiler halka hizmet için orada şu veya bu şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar. Tabii ki bunların hepsini pozitif olarak algılamak lazım. Ama zaman zaman hani eksik görülen yerlerde biz buradan bir vatandaş olarak dile getirmenin de doğru olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yoksa benim görüşüm de biliyorsunuz yani.
Evet. Yine önemli haberlerden bir tanesi, hali hazırda bu kadar vergilerden bahsetmişken Maliye Bakanı Sayın Şimşek'in bazı açıklamaları oldu. Yine dün ekonomi sayfalarında yerini aldı. Sürekli konut satışı yapıp da vergilerini düzgün ödemeyenler bundan sonra yakın markajı alınacak. Onun altında farklı bazı mesajlar da vardı. O konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bununla ilgili önemli olan şunu söylememiz lazım. Vatandaş bir tane iki tane ev almış satmış, bunun önemi yok. Ama birden fazla ev aldınız, satmaya başladığınız zaman siz artık tacirsiniz. Yani bu durumu gizlilikten, yani vergi beyanından çıkartıp, yani vergisizlikten <clears throat> çıkartıp vergiye döndürmeniz gerekiyor. Şimdi devlet 15 milyar lira kayıt dışı tespit ettik diyor. Burada da 1 milyar lira vergi kaybı, işte tapu harcı, resmi harçlar, belgeler, resimler filan, onlardan 1 milyar lira devletin kaybı var gözüküyor deniyor. Devlet hakikaten artık teknolojiyi kullanıyor. Şimdi bürokrasi, bilgi eskiden de vardı. Devlette her zaman kayıt vardır. En iyi kayıtı devlet tutar. Osmanlı'ya da gidelim. En iyi kayıt Osmanlı arşivleridir. Ama raporlama yok. Yani raporlama olmadı bugüne kadar. Deftere yazıyor, deftere arşive kaldırıyor, koyuyor. Şimdi teknoloji gelince işte gene bir elektronik deftere yazıyorsun ama bunları bir araya toplama imkanın var. Yani bir big data oluşuyor. Yani büyük data oluşuyor. Bu big data çok yeni bir konsept. Aslında uzun zamandır var olan bir şeyin daha pazarlama diliyle dillendirilmesi. Bütün firmalarda bu işin peşinde. Büyük işte GSM operatörleri olsun, Türkiye'deki büyük bankacılık, büyük perakende organizasyonların hepsi işte tüketici davranışlarını bu büyük data vasıtasıyla takip edip bundan faydalanmak, onlara daha ekstra bir şeyler pazarlamak. Yani devlet de bu büyük datayı takip ederek ben <laughs> vatandaşımdan daha fazla nasıl vergi alırım? Ama diğer taraftan da şu var, eğer hakikaten bir yıl içerisinde, 2 yıl içerisinde 5 tane 10 tane ev alıyorsanız ve satıyorsanız burada siz ev işi üzerinden bir ticaret yapıyorsunuz demek. Siz burada bir vergi beyanı açıp hem bu işin vergisini vermeniz lazım hem de bunları doğru düzgün bedeller üzerinden beyan edip bunların da gerekli tapu kayıt masraflarını hepsini yatırmanız lazım.
Evet.
Yani devlet, hep ben şunu söylüyorum, devlet ağırdır, devlet bürokratiktir ama devlet de artık teknolojiyi kullanıyor, büyük datayı kullanıyor. Eskisi kadar Türkiye vergi cenneti değil. O yüzden ki normal olan da budur, bütün Avrupa ülkelerinde de bu.
Mevcut adaletsizlikleri falan da ortadan kaldırabilmek adına önemli bir terazi aslında.
Tabii bu adaletsizlikleri de ortadan kaldırmak lazım. Evet.
Yine torba yasa içerisinde de yer alan ayrıntılardan bir tanesiydi aslında taşeronla ilgili bir takım gelişmeler de vardı o yasa içerisinde.
Evet var. <clears throat>
Çalışma Bakanı Sayın Faruk Çelik'in yine özellikle son dönemlerde yaşanan o iş kazaları ile ilgili yapmış olduğu bir takım açıklamalar vardı. Orada taşeron konusunda bazı vurgulamalar da bulundu. Üretim ve maliyet zorlaması var şeklinde bir başlıkla yer aldı bu haberde. Bu konuda neler söyleyeceksiniz Sayın Pakdemirli?
Şimdi üretim ve maliyet zorlaması var diyor. Hakikaten biz her şeyi daha ucuza mal edelim diye bazen güvenlikten de feragat ediyoruz. Yani bunu işveren de yapıyor. Ama şu var. Yani bunu tek taraflı, yani ne işverene ne devlete ne de işçiye yani yükleyemeyiz. Bu aslında bir sac ayağı. Aslında sac ayağına bir de bürokratı eklemek lazım.
Lazım tabii.
Bürokratı da eklemek lazım. Yani şimdi devlet yasayı koyuyor, yönetmeliği çıkartıyor. Bunlara uyulacak diyor. Oraya giden bürokrat vicdanıyla cüzdanı arasında kalıyor ise o zaman sıkıntı var. Yani bir kendisine verilecek öğle yemeğine tamah edip ondan sonra verilen eksik olması ve yapılması gerekenler eğer orada beyan etmiyorsa orada sıkıntı var demek. Yani burada dörtlü bir sac ayağı var. Şimdi işveren tarafında da işverenlerimiz ne yazık ki Türkiye'de sermaye birikimi adam gibi olmadığı için hep en ucuza yapayım, en ucuza kaçayım şey yapıyor ama uysa da en kötüsü bizim işçimiz de güvenliğe uymuyor.
Evet.
Bakın ben bir inşaat yaptım. Çelik konstrüksiyon bir inşaat yaptırdım. 5-6 sene kadar önceydi. Gittim müteahhitle beraber. Adamlar belki 20 metre yukarıda çelik konstrüksiyonların üzerine koşarak ilerliyorlar. Ne bir kask var, ne bir güvenlik ipi var, ne bir şeyi var. Ben dedim ki bunların hepsi kask taksın, güvenlik ipi taksın. İsyan çıkardılar. Biz kask da takmayız, güvenlik ipi de takmayız. Ben bir daha inşaat sahasına uğramadım ama çok büyük bir risk işveren olarak. Orada herhangi birisi, Allah korusun bir şey olursa, candan önemli bir şey yok ama siz bir servet bedelinde de tazminatla ödemek durumunda kalıyorsunuz. Yani bizim hangimiz düne kadar ön koltukta otururken emniyet kemeri takmayı seviyorduk? Ya ben takıyordum şahsen ama yani hakikaten Türk milleti sevmiyor. Bugün arka koltukta otururken ben şu an arkada oturduğum zaman takmıyorum ama benim de takmam lazım. Yani niye?
Telafisi mümkün olmayan şeyler söz konusu oluyor çünkü.
Telafisi mümkün olmayan şeyler ama biz hakikaten Türk milletine bir şey olmaz mantığıyla giden de biraz da şey, kardeşim niye 30 kişi biniyorsun? Niye 10 kişi biniyorsun? Yani oraya 5 kişi, eğer 5 kişi binmen gerekiyorsa veya fazladan yük niye konuyor? Yani bunların hepsini irdelemek lazım. Herkesin başına devlet de polis dikemez. Orada devlet de haklı. Bir ihmal varsa yani bundan sonra devlet kendini düzeltmeli. Ama bunun haricinde yani sadece devlet değil. Yani biz de mikrofon tutarlar adama. Biz devletten şunu bekliyoruz. Ben birey olarak, kişi olarak önce her şeyi kendim, her şeyi bütün kabahatleriyle, sevaplarıyla her şeyi kendimde ararım. Bir işte kabahat varsa önce kabahatli benim.
Aslanın yüzünden oldu demem. Önce benim kabahatim derim. Eğer böyle olur isek düzeltme yolunda ciddi adımlar atma şansımız olur diye düşünüyorum. Yani herkesin hakikaten önüne polis dikme imkanı yok devletin. Ama devletin de eksikleri ve ihmali varsa mutlaka mutlaka irdelenmeli, konuşulmalı ve sonuna kadar şey. Yani 21. yüzyılda artık 21. yüzyıl Türkiye'sinde bu tarz şeyler, yani Soma'daki kaza olsun işte bu tarz şey, bunları yaşamıyor olmamız lazım ama diğer taraftan bütün kabahati de devlette aramayacağız. Birey olarak da üstümüze düşenleri, işveren olarak da üstümüze düşenleri, iyi bürokrat olarak da üstümüze düşenleri yapmamız gerekiyor.
Evet, iğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına batıracağız. Büyüme beklentinin altında ilk çeyrekte %4.7 büyüyen Türkiye ekonomisi ikinci çeyrekte %2.1 ile beklentinin altında bir büyüme kaydetti. 6 aylık büyüme oranı %3.3 olarak gerçekleşti.
Aynen dediğiniz gibi ikinci çeyrekte 2.1, birinci yarıda 3.3 büyümüşüz. 10.807 dolar adam başı milli gelirimiz var. Bunun işte satın alma paritesi karşılığı 16.000 dolar. Yani Türkiye 11.000 dolarlık bir gelir olmasına rağmen 16.000 dolarlık dünya çapında bir refah yaşıyor. Yani Türkiye gerçekten çok iyi bir atılım gösterdi. Ama biz orta gelir tuzağına düşmememiz gerekiyor. Bunu söylüyorum. Yüzde işte 2.1 ve sene sonunda %3, 3.2 kapatırız hesabı yapıyoruz. Dünyada bir yavaş büyüme trendine girdi. Ama 2023 hedeflerine nasıl ulaşacağız? Bizim hep 5'ler, 6'lar, 7'ler büyümemiz lazım. İkinci sıçramamız şart. Bugüne kadarki geldiğimiz nokta son 12 yılda çok çok büyük bir başarıdır. Yeterli midir? Değildir. Ama 6,5 yıl ortalama eğitim seviyesi bir toplumla buraya geldik son 12 yılda. Bundan sonra da eğitime gereken önem verilmesi gerekiyor. 10.000 doların ve üzerine seviyelerini görmemiz için katma değerli üretim şart.
Evet.
Aşağı yukarı her programımızda aynı şeyleri konuşuyoruz zaten.
Söylüyorsunuz. Evet, her zaman altını çizdiğiniz önemli detaylardan bir tanesi çünkü olmazsa olmaz.
Aynı şeyleri söylüyoruz.
Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'nın bazı açıklamaları oldu. O faizlerle ilgili sert faiz indiriminde döviz yükselir dedi. Öne çıkan detay buydu. Sert indirime gitmeme sebebine faizi sert şekilde düşürseydik yine Ocak'taki durumu yaşardık sözleriyle açıklama getirdi. Nasıl yorumluyorsunuz?
Faiz eğer %4,5'a düşürseydik diyor, kur alırdı başını giderdi ve bu da 2 kere 2 4 diyor. Doğru söylemiş.
Hı hı.
Şimdi tabii son dönemdeki faiz indirimlerini de hangi sebebe bağlıyor? Sebep sonuç ilişkisi olarak riskin düştüğü, enflasyon beklentilerinin kontrolde olduğu, kredi büyümelerinin kontrol altında olmasından dolayı faizde bir indirim yapıldı. Ama bizde faizdeki hızlı bir indirimin sıkıntı olabileceğini söylüyor. Genel olarak başka neler söylemiş bakarsak tasarruflarımız %12'de %19'a çıkmalı diyor. Yani daha çok maaşımızdan ama 50 lira ama 100 lira neyse asgari ücret alıyorsak bir tarafa tasarruf ayırıyor olmamız lazım. Eğer ayırmazsak yani hep işte Ağustos böceği karınca hikayesi var ya, onun gibi işler gidiyor. Biraz tasarrufu arttırmamız gerekiyor. Tasarrufu arttırırsak ancak yatırımlar artıyor. Dördüncü çeyrekte büyümenin toparlayacağını, cari açığın yıl sonu %6 ve daha aşağısında olacağını, dünyanın biraz evvel benim de söylediğim gibi yavaş büyüme trendinde olduğunu, gıda enflasyon beklentisinin %9'dan %9 olan gıda enflasyon beklentisinin %14 gerçekleşmesinden dolayı enflasyonun yüksek çıkacağını, ama önümüzdeki yıl itibariyle artık yavaş yavaş bunlar düşüş trendine gireceğini genel itibariyle söylemiş, ifade etmiş.
İfade ediyor. Evet. Tabii ki yine bu açıklamaların paralelinde yer alan bir Fitch'in Türkiye açıklaması vardı. Konferans gerçekleştiren Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, ekonomide iyileşmenin giderek daha güç hale geldiğini açıkladı. Fitch'e göre Merkez Bankası üzerindeki faiz indirimi baskısı artabilir şeklinde bazı ayrıntılar var. Bu konudaki yorumlarınızı da alalım.
Yani ben raporun içeriğini tam anlamadım. Yani hem iyi bir şeyler söylemişler hem negatif bir şeyler <laughs> söylemişler. Tam anlamış <laughs> değilim ama yani iyileşmek giderek güç hale geliyor demiş.
Her zaman olduğu gibi.
Yani neye göre bu bilmiyorum. Kredi büyümesi hız kesti, doğrudur. Faiz indirimleri, eğer faiz indirimi olursa bunun tersine dönebilir diyor. Krediler tekrar büyür diyor. Seçimler ve seçim ekonomisine dikkat çekmiş. Önümüzdeki yıl seçim olacak demiş. Bu yüzden seçim ekonomisine dikkat edin demiş. Çok güzel ama bugüne kadar benim gördüğüm son 12 yılda AK Parti iktidarı hiç seçim ekonomisiyle ilgili çok ciddi bir şey olmadı. Yani popülist bir seçim ekonomisi şey hiçbir zaman izlenmedi. Deneyimli takım iş başında diyor, yani Sayın Babacan ve ekibinden bahsediyor. Birinci yarı bütçe mali disiplinin düzgün ve iyi olduğunu gösteriyor diyor. Ama yani şeyi anlamadım, yani iyileşme giderek güç hale geliyor kısmını anlamadım. Merkez Bankası'nın üzerinde faiz baskısı da devam edebilir. Özellikle de ikinci çeyreğin büyüme rakamlarını gördükten sonra diyor.
Evet.
Yani biraz önce açıkladığımız rakamlar düşük olunca faiz indirir ki büyüme artsın diye Merkez Bankası'na baskı olabilir diyor. Merkez Bankası da diyor ki faiz de indirirsem dolar artabilir, aman dikkat edin diyor. Özet, yani bugünün özeti bu aslında.
Evet. Yine bir haber, büyüme ve enflasyonda revizyon olacak şeklinde bir başlık. Kalkınma Bakanı Sayın Cevdet Yılmaz'ın bazı açıklamaları vardı.
Evet.
Onunla ilgili de hemen görüşlerinizi alalım isterseniz.
Sayın Cevdet Yılmaz büyüme beklentinin altında demiş, yavaşlayacağını tahmin ediyorduk demiş. 2009'dan sonra 2009'daki negatif büyümeden sonra sürekli büyümeyi yakaladık diyor. Bu da bizim için bir başarıdır diyor. Yeni orta vadeli programda enflasyon düşecek diyor. 7.6 yıl sonu enflasyonu görülür diyor. Benzer şeyleri o da söylemiş. Son 12 yılda 230 milyar dolardan 800 milyar dolara Türkiye geldi diyor. Alt gelir grubundan orta gelir grubuna çıktık diyor. Ortadan şimdi üste çıkmanın yollarını bulmamız lazım diyor. Yüksek teknolojideki olan, ekonomideki olan payımızı %4'ten %15'e çıkarmamız lazım diyor. Öncelik inşaat değil sanayi olmalı diyor. Kredi kartlarının taksidini de kredi kartının taksidiyle ilgili bir soruya da gelirin %45'inden daha fazla bir taksit ödenemeyeceği gibi bir durumu var dendiği zaman bununla ilgili bir çalışma yapılıyor diyor. Tabii ki gelir varsa kredi kartına taksit olmalı ama gelir olmadan taksit var diye harcama yapılmaması gerekiyor. Tasarruf miktarını arttırmamız gerekiyor diyor.
Evet. Son bir haberimiz var. Onunla da ilgili görüşlerinizi alıp genel hatlarıyla mesajınızı aktarıp Borsa İstanbul'da haftanın son günde günün başlangıç değerlerini alacağız. Motorinde 7 kuruşluk bir indirim yine dün gece itibariyle söz konusu oldu. Ona dair de görüşlerinizi alalım.
Hafta sonunu işte güzel bir haberle kapatalım. İndirimler hep benim hoşuma gidiyor. 4.40'dan 4.32'ye <clears throat> İzmir'de motorumuz düşmüş. Haftayı kapatırken herhalde en güzel haberimiz bu diye düşünüyorum. Yani genel itibariyle genel mesaj ne verebiliriz? İşte torba yasamız çıktı. Bunun son derece faydalı içinde yasalar var. Parça parça da olsa. Ama genel olarak tabii ki şeye çok üzüldük. Geçen hafta içerisinde olan
İstanbul'da gerçekleşen kazaya 10 canımızı yitirdik maalesef.
İstanbul'da gerçekleşen elim kazaya çok üzüldük. 10 çalışanımızı yitirdik. Ateş düştüğü yeri yakar. Ben öncelikle ailelerine, kendilerine Allah'tan rahmet, ailelerine de sabır diliyorum buradan.
Evet.
Bunların haricinde Türkiye işte büyümede isteneni gösteremiyoruz. Enflasyonda isteneni gösteremiyoruz. Çok iyi bir noktadayız ama daha da iyi noktaları arıyoruz artık. Yani biz 10 sene, 15 sene önceki rakamları unuttuk. Bugün çok daha Türkiye'nin iddialı yerlerde olması gerekiyor. Bu anlamda işte 10 bin dolarlık gelir de beğenmiyoruz. İşte bunun 16 bin dolarlık satın alma paritesine göre olan karşılığını da beğenmiyoruz. Faizin düşmesini istiyoruz ama faizi düşürürken de <laughs> kurların fırlamaması gerekiyor. İşte devletin kurumları arasında, Sayın Bakanlarımız arasında, Merkez Bankası arasında zaman zaman tatlı rekabet sürüyor. Burada ben hiçbir tarafa da sen doğrusun, sen yanlışsın da diyemiyorum. Çünkü herkes bütün iyi niyetle faiz düşmeli ki işte büyüme artmalı diyor diğer tarafta. O da diyor ki faiz düşerse benim kur alır başımı alır gider diyor.
Evet, çok hassas noktalar var gerçekten.
Ama yani görülen o ki Türkiye'de mali disiplin devam ediyor. Bütçe rakamlarımız güzel. Cari açığımız bu sene biraz daha geçen yıl oranla daha iyi olacak gibi gözüküyor.
Geriye doğru, evet.
Seyircilerimize buradan iyi hafta sonları dileyelim. Programı kapatalım.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun Bekir Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bakalım Borsa İstanbul'da günün başlangıç değerleri nasıl? Odak Döviz Genel Müdürü Bilal Doğan telefon attığımızda. Mutlu sabahlar efendim. Evet. Sayın Doğan, Borsa İstanbul'da günün başlangıç değerleri nasıldır? Alalım isterseniz.
Tabii. Efendim öncelikle günaydın diyorum size, Ege TV izleyicilerine, Ege TV çalışanlarına, bütün izleyicilerimize iyi günler diliyorum. Sayın Pakdemirli Başkanımıza da başarılı çalışmaların devamını diliyorum.
Çok
Hemen
Sayın Doğan günaydın.
teşekkür ediyoruz.
endeksten söz etmek istiyorum.
Evet. Evet değerli izleyenler, Ege Finans'ta bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Saatler 17'yi gösterdiğinde Sora Sora programında tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın, mutlu günler dilerim.